Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, terk edildikten sonra uygulamanız gereken bir aylık kür. Bu bir aylık kür terk edeni evet geri döndürür arkadaşlar. Hani ayrılık sonrasında sizi özlesin istiyorsunuz, sizi merak etsin istiyorsunuz, sonra kafayı sizinle bozsun istiyorsunuz, tekrar dönsün istiyorsunuz. Bunun için de ayrılık sonrası bazı hamleler gerçekleştiriyorsunuz ama ne oluyor? Bazen sonuç oluyor ama çoğu zaman da belli ki olmuyor ki bana bu konuda ayrılık sonrasında yapılması gerekenler konusunda işte bu terk edenlerin tekrar döndürülmesi konusunda çok sorular soruyorsunuz. Ben de bu konuyla ilgili sizlere videolar hazırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, ayrılık sonrası özlesin, pişman olsun, telaş yapsın, aklını benimle bozsun diyenler çok fazla aranızda. Peki nasıl yapacağız? Hı? Bir aylık kür uygulayacağız. Bu terk edenin geri dönmesi için arkadaşlar. Evet, bu bir aylık kürü sabırla uygulamanız gerekiyor. Sonra zaten neticeleri de yine YouTube kanalım üzerinden bana bildirim olarak ulaştırırsınız. Evet, şimdi arkadaşlar. Şimdi bu arkadaş, yani <laughs> sevdiğiniz vatandaş gitti. Terk etti sizi. Ayrıldınız ve üzülüyorsunuz. Dönsün istiyorsunuz, uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Yok, dönmüyor. Yani siz hani onun kalbi atsın diye onca emek verdiniz, onca yatırım yaptınız. Karşı tarafın burnu kalktıkça kalktı. Ne yapacağız? Bu burnu tekrar indireceğiz. Burnunu bir sürteceğiz. Bunu nasıl <laughs> yapacağız? Yani tamam, hani değer verdiğimiz, kıymet verdiğimiz insanlara bunları yapmamak lazım da onun yaptığı da maşallah yani yapılmaması gerekenlerden değil mi ama? Ha, tamam, şimdi bu karşınıza gelen işte bitsin bu iş diyen, ya sanki o gün yürek yemiş de gelmiş gibi, sanki cesaret hapı almış gibi, sanki bir şey yaşanmamış gibi sırtını size dönüp giden arkadaşımızdan bahsediyoruz. Ne yapacağız? Kürü uygulayacağız. Nasıl uygulayacağız? Şimdi arkadaşlar, hani ayrılık ona yaramasın istiyorsunuz. Ayrılığın size yaradığını göstermemiz gerekiyor. Yani ters köşe yapmamız gerekiyor. Bizi terk eden o kıymetlimizi tekrar döndürebilmek için. Şu anda muhtemelen çok sinirlisiniz. Kıymetlim değil, benim hiçbir şeyim değil, beni terk etti, beni mahvetti, onca emek vermiştim, perişan etti diyorsunuz. Çok kızıyorsunuz eminim ama bir taraftan da gönül sevdiğinizi görmeye arzu ediyor, tekrar barışmaya arzu ediyor. Duygular da böyle inişli çıkışlı malum. Bir düşündürüyor, tekrar gelsin ne yapayım bu anlamda diye size kafa yorduruyor. Bir taraftan da giderse gitsin canım ne yapayım dedirtmiyor mu? Dedirtiyor. Tamam, şimdi arkadaşlar bu arkadaşla ilgili, yani eski partnerinizle ilgili uygulayacağınız kürden bahsetmek istiyorum. Ya bir kere şunu yapmayacağız. Bizi terk eden, bizden ayrılmak isteyen bir insan varsa karşımızda, bunu sürekli söylüyorum. Evet deyip çekileceğiz arkadaşlar. Israrcı olmayacağız. Yani şu anda hani terk edildiniz ya, ne yapıyorsanız lütfen bırakın. Durun. Durmanız gerekiyor çünkü belli ki işe yaramıyor. O yüzden bu videodasınız. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Duruyoruz. Durduruyoruz her şeyi ve yeniden başlıyoruz. Ne yapacağız? <laughs> Güzel şeyler yapacağız bakalım. Karşı taraftan da ne tepkiler alacağız. Şimdi evet. Hani şöyle bir söz var ya, boğulan birine sudan bahsetmemek gerekir diye. İşte hani terk ettikten sonra eğer ki o insanı tekrar kazanma çabalarınız varsa o yüzden bırakın bu çabaları diyorum. Hakikaten boğulmuş ilişkiden ve ayrılmak istiyor sizden, uzaklaşmak istiyor ama siz müsaade etmiyorsunuz ya, mesajlar yolluyorsunuz, kendinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Ya tamam şöyle yapalım böyle yapalım diyorsunuz ama cık, değil mi? Karşı taraftan bir olumlu adım gelmiyor. Hani boğulana sudan bahsetmemek gerekiyor. Çünkü o bir karar vermiş, onu uygulamak istiyor. Ne yaptık? Gönderdi, gitti, tamam. Ve arkadaşlar kürümüze <laughs> başlayalım. Bir türlü başlayamadık değil mi küre? Tamam. 2 hafta hani duracağız dedik ya, ne yapıyorsak bırakacağız dedik ya, duracağız. İletişimi arkadaşlar donduracağız. Evet, iletişim kurmaya çalışmayacağız. 2 hafta bakın, bu kıymetli bir zaman dilimi. Hani zaman zaman söylüyorum, bir insanın işte sizin verdiğiniz bir tepkiyi, davranış şeklini anlayabilmesi, algılayabilmesi için 2 haftaya ihtiyacı var. Yani bunu biraz anlamasını istiyorsanız evet bitti. Benim artık sana dair bir ümidim yok, umurumda değilsin havalarında biraz olmak gerekiyor ki o da anlasın. İlişkide artık sizin bulunmak istemediğinizi farklı düşünmeye başlaması gerekiyor. Çünkü aynı süreç arkadaşlar bir şey değiştirmiyor. Yani sizin bu çabalarınız maalesef sonuca dönük bir kazanım getirmiyor size. O yüzden durduk, dondurduk her şeyi. 2 hafta iletişim kurmadık arkadaşlar. Ya şöyle diyebilirsiniz, ben 2 hafta nasıl bekleyeceğim, onsuz bir saat duramıyorum <laughs> diyen arkadaşlarımız var. Bazı şeyler beklemeye değer arkadaşlar. Hem bu süreçte şunu da anlayacaksınız. Size gerçekten değer mi veriyor? Ya onun için değerli misiniz yoksa onun için bir heves misiniz? Bu bir ayın sonunda bunu da anlayacaksınız. Bu da kıymetli. Yani yıllarınızı size gerçekten kıymet vermeyen biri için heba etmeyiniz. En azından bu bir aylık kürü uygulayın ki bu bir ay sonrasında karşı tarafın duygularını daha iyi algılarsınız ve kendinizi ilişkide daha iyi hissedersiniz. Çünkü bu süreç hani terk etti gitti tekrar kazanma süreçleri size kendinizi muhtemelen iyi hissettirmiyor, değerli hissettirmiyor.
Bu değeri karşı tarafın size vermesini istiyorsanız ne dedik? Beklemeye değer. Evet, 2 hafta iletişim kurmuyoruz arkadaşlar. Şimdi hani 2 hafta sessiz kalacağız ya. Aslında bir aylık bir süreçte bir şeyler yapacağız da ilk 2 hafta kesinlikle sessiz kalıyoruz. Ve araştırmalar diyor ki bu sessizlik dönemi için arkadaşlar ilgi ve merak uyandırır ve neden aramıyor? Birisini mi buldu? Bu niye sustu diye düşündürmeye başlıyor karşı tarafı. Ne yaptık? Sustuk, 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 dayanıyoruz, sabrediyoruz ve şimdi 3. haftalık zaman diliminde ne yapacağız? Hadi bu 2 haftayı atlatalım da 3 ve 4'te ne var? Bir aylık kür dediniz neticede diyorsunuz. Şimdi bu 2 haftada tabii oturup ne yapacağız? Köşemizde durmayacağız. Biraz kendimize yatırım yapacağız. 3. hafta çünkü sahnede olacağız arkadaşlar. Ve bu sahneye de iyi bir performans sunmak gerekiyor. Yani şimdi bir su içeyim bu arada. Yani şimdi arkadaşlar bu 2 hafta içerisinde değişiklikler yapmamız lazım kendimizde. Nasıl değişiklikler olabilir? Hani farklı bir şeyler insanların dikkatini çeker, enteresan gelir. O yüzden biraz en iyi versiyonunuzu hazırlamanızı rica ediyorum sizden. Örneğin saçınızla ilgili değişimler yapabilirsiniz. Saçınız uzunsa kestirebilirsiniz. Ay kıyamam diyenler vardır. İşte farklı bir model yaptırın her neyse. Kısaysa uzatın. Ay nasıl uzatacağım 2 haftada canım, olur mu öyle şey? Hanımlar bu işi güzel yapıyorlar, hemen uzatabiliyorlar saçlarını. İşte çeşitli bunlar için hazırlanmış değil mi? Uzatmak için çıt çıtlar var bizler için. İşte ya da ne bileyim postişler var, bir şeyler bir şeyler var neticede kuaför salonlarında. Saç renginizle oynayın arkadaşlar. Değişim gerekiyor dedik ya. Beyler ne yapacak burada? Sakal yoksa sakal uzatın. Varsa kısaltın. Farklı modeller yaptırabiliyorsunuz beyler. Sizler de saç ve sakala biraz çalışın. Hanımlar da işte yine saça biraz çalışsınlar. Kostümlere biraz çalışın arkadaşlar. Onun görmediği kıyafetleriniz olsun gardırobunuza. Yeni birkaç kıyafet alın. Bunları bakın 3. haftanın sahnesinde ne yapacağız? Sergileyeceğiz. Çünkü farklı bir versiyonla, yeni versiyonumuzla, yeni imajımızla çıkacağız sahneye. Hayatın sahnesine. Peki şimdi 3. haftada arkadaşlar en iyi versiyonumuz olduk mu? Tamam. Peki farklı bir şeyler yapmak gerekiyor dedik. Saçımız, sakalımız, işte çeşitli kostümler hazırladık kendimize. Bize iyi olan, iyi duran bizde, tamam mı? Arkadaşlarınızdan, çevrenizden de lütfen görüşler alın bu konuyla ilgili. İyi bir versiyonla çıkacağız dedik ya hani. Sonra Bakın yeni arkadaşlar. Yeni arkadaşlar edinmeniz gerekiyor. Yeni bir çevre edinmeniz gerekiyor. Çünkü arkadaşlar yenilik gerçekleştirdiğinizde kişi şöyle bir şüpheye düşüyor. Yeni insanlarla tanıştı. Yeni biriyle tanışabilir. Acaba biriyle çıkabilir mi, görüşebilir mi? Ya ben bunu terk ettim zaten gibi şüphelere düşüyor arkadaşlar. Yani aklını sizinle bozmasını istiyorsak ne yapacağız? Yeni arkadaşlar edineceğiz. Bu 2 haftalık süreçte hani dedim ya zaten yeni bir şeyler yapın. İşte bir kursa yazılın mesela, oradan yeni arkadaşlar edinin ya da etkinliklere böyle gidin. Farklı farklı fotoğraflar çekinin. Mesela bu fotoğraflarda da neye dikkat edeceğiz? Böyle kadınlı erkekli, karşı cinsin olduğu kişiler olsun fotoğraf karelerinde. Bunları biriktirin lütfen. 3. hafta sahnede kullanacağız çünkü. Yani 3. hafta da yapabilirsiniz ama siz 2. hafta işte 2 hafta boştasınız ya. Çalışacaksınız, yatırım yapacaksınız ya. Tamam, şimdi yeni birinin varlığından şüphe etmesi gerekiyor. Rekabet hırs yaptırır. Tekrar, ay ben bunu kaybettim mi? İnsan bir kalemini kaybetse kalemim nerede, kalemim nerede diye aramaya başlar. Hani normalde şurada dursa umurunda olmaz ya. İşte bu kişi de sizin kalbinize sahip olduğunu düşünüyordu. Bir an baktı yoksunuz ortalıklarda, hayırdır demeye başladı ya. İşte bir eskisi nerede, eskisi nerede, aman ben kaybettim mi diye telaşlandıracağız çünkü gideni. Tamam. Sonra arkadaşlar ne yapacağız? Biraz işte bu 3. hafta için hazırladığımız şeyleri biriktirdik. Bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Onu ya da birazdan aktarayım. Evet, ayrılık neticede ona değil size yaramalı dedik. Bu kıymetli arkadaşlar. Ve 3. haftaya geldiğimizde malzemeler hazır elde ve muhtemelen sizi de özlemeye başlamıştır o sizi terk eden insan. Çünkü bir alışkanlık var, yani yaşanmışlıklar var. Size duygusu olmasa zaten sizinle birlikte olmazdı ama dedik ya bunaldı, işte daraldı, bir şeyler oldu, istediği gibi olmadı, her neyse ve ayrıldınız. Ve bu 2 haftalık süreçte de sizi özlemeye başladı. 3. hafta biz ne yapıyoruz? Sahnelerde yerimizi alıyoruz dedik. Bu işte yeni arkadaşlarımızla fotoğraflar paylaşmaya başlıyoruz. Ve lütfen sosyal medya hesaplarınızı açın. Herkese açık olsun. Ve fotoğraflar paylaşacağız. Kendimizin en iyi versiyonunu paylaşacağız. Profil fotoğraflarımızı değiştireceğiz. Durumlara neler yazacağız? Onlarla ilgili birkaç satır bir şeyler var sizler için elimde. Onları da paylaşacaksınız. Birazdan açıklayayım onları. Evet ve bu arada Arkadaşlar, yani çok önermesem de önereceğim, bunu da yaparsanız faydası olabilir çünkü. Fake hesaplar açın. Hani yeni arkadaşlar edindiniz ya, bu profilleri güzelce bir işte donatın, fake hesap profillerini ve oradan herkese açık olduğu için sosyal medya hesaplarınız, işte kendinize mesajlar yollayın. Çiçekli, böcekli, ay güzel arkadaşım seni tanıdığıma çok sevindim, harikasın, şöylesin, böylesin. Birileri sizi orada övsün. Tamam mı? İşte anladınız siz onu. Güzel. Peki fake hesaplarımız da hazır. 3. hafta arkadaşlar. Ve şöyle bir şey yapın bakın. Bu da önemlidir. Bu da karşı tarafı bir telaşlandırır, bir içine şüphe düşürür. Şüphe ki kurt gibidir. İçten içe kemirir <laughs> ve giden sevgiliye de hay Allah dedirttirir. Evet, o yüzden şöyle bir şey yapabilirsiniz. Karşı cinsten, bu akrabalarınızdan biri olur ya da arkadaşlarınızdan biri olur ama karşı cinsten biriyle böyle bir masada oturun ve otururken fotoğraf çektirin. Fakat yanınızdaki karşı cinsten olan kişinin sadece böyle elinin burası gözüksün. Tamam, sanki masaya böyle uzatmış, fotoğraf karesinde kalmış. Aman Allah'ım, siz de onu paylaşmışsınız. Düşünsenize neler düşünebileceğini. Sonra zaten hani barıştığınızda bu benim kuzenimdi canım, tanıyorsun. İşte bu benim yakın kankamdı, işte bu benim kardeşimdi, amcamdı, her neyse açıklamasını yapabileceğiniz bir kol olsun orada, tamam mı? Bu kıymetli ama ilk başta o kurgulasın bakalım. Kursun kursun dursun. Yani bu kurmaları için, aklının sizde olması için gerekli bunlar zaten arkadaşlar. Hani şimdi bu sizi özleyecek 2 haftalık süreçte. O yüzden hani dibinde de olmayacağız ya, zaten insan dibindekini özlemez biliyorsunuz. Her dakika iletişimde olduğunu özlemez. İnsan kimi özler? Göremediğini, dokunamadığını, iletişim kuramadığını özler. Ha, biz zaten bu süreçte iletişime geçmedik. Dibinde olmadık. Bizi özlemesi için fırsat verdik. Sonra kendimize yeni bir versiyon hazırladık. 3. hafta biz bu versiyonu attık sosyal medya hesaplarımıza. Ve o muhtemelen inceliyor, bakıyor, o anda da kuruyor da kuruyor, <laughs> kuruyor da kuruyor. Kolaylıklar diliyorum, işi zor bu arada. Ama sizi düşünmesini istiyoruz, özlemesini istiyoruz, pişman olmasını istiyoruz neticede. Evet, kurmasını istiyoruz. Aklı sizde olsun istiyoruz. Onun için bunları yapıyoruz ve bir de arkadaşlar, bu da önemli. Size bir hediye gelmiş mesela. Aa, ne güzel. <laughs> Güzel, peki. Bu gelen hediyenin paketi açmıyoruz, fotoğrafını çekiyoruz ve sosyal medyamıza atıyoruz. Diyoruz ki sadece teşekkür ederim. Bir gülümseme bırakıyoruz. Gülümseme emojisi bırakın oraya, olur mu? Heh, tamam. Sonra onu düşünsün. Yine kursun, kursun, kursun. <laughs> Evet, hediye paketini de unutmayın. Öyle bir fotoğrafta paylaşın. Bu da etkili olacaktır. Geldik şimdi. Düşünmeye başlıyor bu tabii, bu arada telaşlanıyor. Ya hayırdır, biri mi girdi hayatına, ne oluyor acaba? Merak ediyor çünkü. Ya bu beni seviyordu, ya bu beni unuttu mu? Hoş, ben de onu 2-3 haftadır aramıyorum. Yok canım, unutamaz, bu bana aşıktı, sırılsıklam. Perişandı bıraktığımda, nasıl yani? Yok canım, bu kadar çabuk toparlayamaz. Ya toparladıysa? İşte düşünsün, kursun diyoruz ya, zaten amacımız bizi düşünmeye devam etmesi ve bu düşünce seviyesinin de gün be gün artması. Bunları yaparak bunu sağlıyoruz zaten ve aslında o da sizin onun gönlünüzdeki yerini ölçüyor. Hatta şundan şüphe ediyor ya, benim acaba onun gönlünde yerim kalmadı mı diye. Varlığından, yani sizdeki varlığından şüphe ettireceğiz burada arkadaşlar. Evet, şimdi durumlarımıza bir geçelim. Durum paylaşımlarımızda ne yapabiliriz? Mesela WhatsApp durumumuzda, bu arada engellemiyoruz, tamam mı? Eski partnerimizi. Sonuçta ayrılığa hazır değilsiniz. Siz onun gelmesini istiyorsunuz. Lütfen böyle zamanlarda engellemeyin arkadaşlar. Ayrılığa tamamen bitirmeye hazır değilseniz, çok ciddi şeyler yaşanmadıysa ayrılık sebebinizi siz biliyorsunuz. Bazen ufak bir şeyden de ayrılıyor insanlar. Bazen kronikleşen bir sorun oluyor. Bazen de gerçekten yani sizin asla kabullenemeyeceğiniz bir şey olabilir. Ama hani orta düzey bir şey yaşadınız ve ayrıldınız, terk etti, kafası karıştı, sizin kafanız karıştı. İşte yani istediğiniz ritimde gitmiyordu ilişki ve bitti. Tamam, biz bu ilişkiyi toparlayabilmek adına bu hamleleri yapıyoruz. Şimdi durumumuza mesela ne yazabiliriz? WhatsApp durumumuza diyebiliriz ki yeni başlangıçlar. Merhaba yeni başlangıçlara olabilir. Bir de yine gülücük emojisi bırakın. Gülümsemenin gücünü lütfen kullanın. Emojileri kullanın arkadaşlar. Ve sonra bugün dünlerden daha güzel günler diyebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl yani? Bu benimle yaşadığı günler çok kötüydü de bugünleri çok mu güzel? Rahatsız olacaktır bundan. Tamam mı? Evet. Sonra mesela başka ne yazabilirsiniz? Bu da iddialıdır ama niçin ayrıldığınızı siz biliyorsunuz ya, ona göre durumları kullanırsınız zaten. Sonra biri çıkar gelir ve bütün gidenlere teşekkür ettirir. İddialıdır ama kullanılır mı? <laughs> Kullanılır. Ha, bir tane daha var mesela. Bunları zaman zaman görmüşsünüzdür. Çok da kullanılan olmasa da kullanılan sözlerden, durumlardan. Ona mesela ciddi bir şey yaşadınız, ayrıldınız ve 3 haftadır ses yok, 4. aya girdiniz. Ona küçük sürprizler yapın. Mesela başkasıyla evlenin. Abo. <laughs> Bu da çok iddialı. Evet. İşte bu gibi benzer durumları paylaşın. Ama sonrasında mesela geldiği zaman açıklamalarınız da aklınızda olsun. Bunu birilerine yapıştırın. Yani bir şeylerle bağdaştırın, öyle paylaşın. Neticede siz bunları paylaşırken çok farklı niyetler taşımıyorsunuz. Ya amacınız da onu iyice delilendirmek değil ama bir şeyleri tetiklemek istiyorsunuz. Tetiklemek amaçlı yapıyoruz bunları. Güzel, peki. Şimdi diyelim ki bunları yaptık. Sizin partnerin burnunu siz çok kaldırdınız. Çok havaya soktunuz. Aramıyor. O şöyle düşünüyor. Diyor ki o beni arar. Benden vazgeçemez. Acaba vazgeçti mi diye de kaygıları vardır da bu hamleleri yaptıktan sonra yanlışlıkla bir akşam, bakın bir ayı doldurduğumuzda yapacağız bunu, tamam mı? Bu hamleyi. Ne yapacağız? Mesaj atacağız. Ama yanlışlıkla olmuş gibi. Örneğin tamam, yarın akşam buluşuyoruz. Hadi şimdi tatlı rüyalar. Bir gülücük de oraya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, gülümsemenin gücünü kullanalım lütfen. Huzursuz olacak o çünkü sizi perişan diye düşünüyor. Orada bekliyorsunuz diye düşünüyor ama durumların öyle olmadığını yansıtıyoruz zaten biz bu paylaşımlarla. Evet ve bu yanlışlıkla attığınız mesajın ardından da ay pardon yanlış oldu deyin. Orada bırakın arkadaşlar. Evet, siz ona bir fırsat verdiniz. Bakın bu fırsatı değerlendirecek mi? Bir ayın sonrasında daha önce arayabilir bakın bu hamleleri yaparken ama en son finalde ola ki aramazsa biz bunu yapacağız. Yanlışlıkla bir mesaj atacağız. Sonra pardon diyeceğiz. Evet, bize adım atma fırsatı sunmuş olacağız. Duyguları olan kişi bunun ardından duramaz zaten. İyi kötü ne attıysanız, hani reklamın iyisi kötüsü olmaz derler ya, böyle zamanlarda da mesajın iyisi kötüsü olmuyor <laughs> arkadaşlar. Yani yeter ki bir fırsat gelsin istiyor karşı taraf. Bir açılmak istiyor, her neyse düşüncesi, işte paylaşabilmek istiyor. Ama biz ne yapacağız? Bu fırsatı son ana kadar ona vermeyeceğiz, aramayacağız, sormayacağız. En son bir ayda olduğunda böyle yanlışlıkla bir mesaj atacağız, tepkisine bakacağız. Ve arkadaşlar unutmayın, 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 unutmayın diyorum. Kaybetme korkusu aşkı ciddi anlamda tetikler. Bunu daha önce de söylemiştim değil mi? İşte sizi kaybetme korkusu yaşattığınız o eski partnerinizin yüreğindeki yeriniz tekrar yerini alacak ve siz de daha keyifli bir ilişki yaşayacaksınız. Tamam, haberleşeceğiz. Tamam mı? İlerleyen süreçte videonun ardından sizler zaten bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama izledikten sonra, bu kürü uyguladıktan sonra bakalım neler olacak ikili ilişkinizde. Umarım sizin için gönlünüzce istediğiniz bir sonuç olsun diyorum. Evet, bugün biten ilişkinin ardından Terk edeni döndürebilmek adına bir aylık kür sundum sizlere. Evet, bir aylık kür geri döndürür dedik. Sonuçları göreceğiz birlikte. Bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Ha, bu arada kanalıma abone olmayı ihmal etmezseniz memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.